Evet. Ali Asaf hoş gelmiş. Süt. Süt işte Ali Asaf annesi.
Evet, sütü.
Başka ne istiyorsun Ali Asaf?
Ali başka bir şey içmiyor zaten. Ben içmiyorum. Hayır anneciğim, senin karnın tok. Ali Asaf sütü bir daha al sonra bırakayım.
Bir tadına bak, ben bitirdim. Ali şş, ben bitirdim.
Hadi. Ali sütü iç Ali Asaf. Ne var? Biz abur cubur arıyoruz. Çok
Dolabımın içini göster.
<laughs>
Evet.
Aa, sodayı içtik geldik ya oluşum.
Tamam tamam al, elleme. Elleme, alsın.
Hmm.
El, istediğini alsın annesi.
Al tamam. Ama sen iç.
Aha. Soda mı içeceksin Ali?
Günde bir tane içiyor zaten. Ben bunu severiz.
Sodayı sütünü bitirsin annesi. Süt içiyorsa.
Ali Asaf soda bak.
Ha.
Sütü iç.
Süt iç Ali. Aliş.
Ali Asaf süt anne.
Ne istiyor? Ne diyor annesi?
Yok.
Bırak. Tamam.
Yok.
He.
Anneyi yaslama yok.
Hı hı.
Hadi sütü iç süt.
Süt. Süt.
Su. Dur bunu da bardağa bırakacağım. Bekle.
Aynen.
Bekle.
Biraz su koy üstüne annesi. Ali okula gitmeye başladın mı? Aliş. Aliş.
Su.
Evet.
Su. Doldurayım mı?
Bir daha istiyoruz annesi.
Doldurayım mı? Şöyle doldur.
Gayet iyi. Doldur. Nasıl gidiyor annesi?
Ali çok şükür iyi gidiyor. Tek tük bir şeyler söylüyor.
Aynen. Sanki cümle de kurdu gibi.
Evet süt. Halime'ye gidelim.
Gidelim.
Ama tam diyemiyoruz ama Halime'ye gidelim.
Pazara gidelim.
Pazara gidelim.
Hı hı. Yani ilk Aynen.
Tek tek cümleleri söyleyemiyoruz.
İlk geldiğiniz gün Ali'nin doğum günü. O ilk geldiğiniz tarih Ali'nin doğum günü.
Değil mi?
Heh, ona göre. Evet, süt çok güzel. Süt Ali.
Süt içmiyorum.
Çok güzel.
Sen içmiyorsun süt.
Peki.
O bu arada çok meraklı.
Bu arada merakı artmış evet.
Merakı artmış ama ne olduğunu da biliyordu.
<laughs> Aynen. Merakı iyi artmış. Gayet güzel.